Murat Can Candır. Murat Can, annesi babası onu ziyarete gitti. Harbiyeli ve trafik kazasında kaybetti. Çıkarmadılar Fatsa'dan, hapishaneden. Bırakmadılar. Bu ülkemizin güzel insanıydı. Müebbet kestiler. Annesi babası vatana millete hizmet etsin diye Türk Silahlı Kuvvetleri'ne emanet etti 14 yaşında. Hulusi Akar, Abidin Ünal sattı. Erdoğan sattı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en zeki çocukları Harbiyelilerdir, kurmaylardır. %90 kurmay sınıfına attı. Toplam 40 bin kişi Harbiyelilerle. Ahmet Zeki Üçok'un, Doğu Perinçek'in, Nedim Şener'in, Cihat Yaycı'nın fişleme listeleriyle fişlenmiş, FETÖ'cü denmiş, FETÖ ile yok edilen ve itirafçılara işkenceyle imza atılan veya işkence yapmadan kendi taraflarına çekip de devlette istihdam ederek MİT genellerinde çalıştırarak kullandıkları itirafçılarla mağdur edilen 40 bin kişi. Subay ve subay. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bel kemiği. Bir orduyu yıktılar. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yıktı Erdoğan ve Akar Fidan rejimi. FETÖ diyerek yıktı. Hala FETÖ jargonu kullanan ahmaklar, salaklar diyorum ben, zombiler diyorum. Erdoğan'a çalışıyor. Bilerek veya bilmeyerek. Kardeşim kripto musunuz, nesiniz, ne boksunuz? Siz manyak mısınız? Gerçekten soruyorum. Manyak kelimesi eski Türkçeden gelen bir kelimedir. Göktürk devrinde de vardı manyak kelimesi. Aklını kaybetmiş, cinnet geçiren, sağlıklı düşünemeyen insanlara manyak derlerdi. Ve bir makamdır bu. Deliden daha yukarı bir makamdır. Delilik iyidir. Ama ondan daha kötüsü manyak olmaktır. Bu rejim manyaktır. İsa Hafadır da eğitimli manyak. Onun gibi bir sürü manyaklar var. Kibar manyak. Yani yumuşak ısırgan otu manyaklarından. Çeşitleri var manyakların. Bu konuda çok derin bilgi verebilirim.